Hep duyuyoruz, herkesin dilinde networking. Networking önemli. Network'ü geliştirmek lazım. İyi de networking neden bu kadar önemli? Maalesef Türkçe'de tam bir karşılığı yok. Bu sebeple biz sosyal ağ diye bahsediyoruz. Hayatımızın tümünde o güne kadar inşa ettiğimiz sosyal ilişkilerin rolü çok büyük. Sosyal ağ sadece ihtiyaç halinde akla gelmemeli çünkü sosyal ağ uzun bir süreçtir. Kaç kişiyi tanıdığınızdan ziyade kaç kişiye dokunabildiğiniz, ne kadar güçlü ve köklü ilişkiler kurabildiğiniz daha önemlidir. TED ailesi için bu sayı 10 binleri aşmakta. Eskiden tanımadığınız birine ulaşmak, bağlantı kurabilmek oldukça zordu. Şimdi ise 6 insanda bütün dünyadaki insanlara ulaşabiliyorsunuz. Nasıl mı? 6 adımda bağlantı teorisi nedir? 6 insanda bütün dünyadaki insanlara ulaşırsınız kuramı. Favori sporcunuzdan tutun en sevdiğiniz sinema oyuncusuna kadar herkesle aranızda en fazla 6 kişi olduğunu söylesek nasıl hissederdiniz? Bu teori referans, yani tanıdıklarla oluşan bağların gücünü simgeler. 1967 senesinde Dr. Milgram ve 2001 senesinde Columbia Üniversitesi'nin araştırmaları tarafından doğrulanan bu teori, 6 adımla dünyada istediğiniz herkese ulaşabileceğinizi gösterir. Kurama göre herkes ortalama 200 kişi tanır. Çok basit şekilde anlatmak gerekirse, örneğin sizle Leonardo DiCaprio'yu ele alalım. Bir arkadaşınızı seçtiğinizde birinci adımı tamamlamış oluyorsunuz. Arkadaşınızın arkadaşı, onun da arkadaşı diye giderek ortalama 6. adımda Leonardo DiCaprio'ya ulaşmanız mümkün. Teori basitçe bunu iddia etmekte. Aslına bakarsanız sosyal medya sayesinde arkadaş olduğumuz ve takip ettiğimiz insan sayısı arttıkça 6 rakamı da giderek küçülmekte. Aynı zamanda Stanley Milgram'ın da teorinin iyice popülerleşmesine yardımcı olan Küçük Dünya deneyinden de bahsetmeden geçmek olmaz. Milgram bir deney yapmaya karar veriyor. Bir paket hazırlıyor ve içine paketi alan kişiye deney gereği yapması gerekenleri anlatan bir yazı ekliyor. Deneyin amacı net. Paketi önceden belirlenmiş olan kişiye ulaştırmak. Eğer paketi alan kişi hedef kişiyi tanıyorsa paketi direkt olarak ona yolluyor ve deney sonlanıyor.
Tanımıyorsa paketi başka birine yolluyor. Bu kişiyi seçerken de olabilecek en mantıklı tercihi yapması isteniyor. Deney birçok zorlukla karşılaşıyor. Paketi alan çoğu kişi deneyi anlamsız bularak hiçbir yere göndermiyor. İlginç olansa yine de hedefe ulaşan paketlerin mevcut olması. Bu paketlerden bazıları 2-3 adımda hedefe ulaşırken bazıları 9-10 adımda ulaşabilmiş. Ortalama hesaplandığında yine 5,5 ile 6 adım civarlarında bir sonucun çıktığı gözlemlenmiş. Yani Elon Musk'a bir paket göndermek isterseniz kendisiyle aranızda en fazla 6 kişi bulunuyor. Daha da açmak gerekirse sizin bir arkadaşınızın arkadaşının arkadaşının arkadaşı Elon Musk'la arkadaş olan birini tanıyan bir kişiyle arkadaş. Tabii bu arkadaşların kim olduğunu bulmak zor. Orası da sizin Elon Musk'a ne kadar ulaşmak istediğinize kalmış. Aslında bu kuram ve varmak istediği yer sosyal ağ projemizle yakından ilintili. Doğru adımlarla doğru kişilere ulaşabilir, elimizdeki bu büyük veriyi güce dönüştürebiliriz. Doğru ve güncel veri girişleriyle Türk Eğitim Derneği ve TED okullarının çalışmalarından birçok kişinin haberdar olmasını sağlayabilir, aşmamız gereken engeller olduğunda daha hızlı çözümler üretebiliriz. Hedef, doğru bağlantılarla güçlü bir bağ kurmak. Çağımızın vazgeçilmez bir kavramı, networking. Her ne kadar dilimize bu haliyle yerleşmiş olsa da Türkçesi ağ kurmak veya ağ oluşturmak. Öncesinde yokluğunu bile hissetmediğimiz sosyal ağ, şu anda hayatımızın farkında olmasak da yükselen eğilimlerinden biri. Dünya bir yandan teknolojiyle yalnızlaşıyor deseler de bir yandan gittiğiniz yerde onlarca kişiyle tanışıyorsunuz. İş dünyasından takip ettiğiniz birine mesaj atıyorsunuz ve asıl ilginci hemen cevap alıyorsunuz. Aslına bakılırsa şirketler bile ne kadar büyük bir ağ içerisindelerse o kadar değerli oluyorlar. Görünen o ki güçlü ağ çağın gereği. Çevrenizde kimlerin olduğu ve nasıl katkı sağladıklarını daha yakından incelediğinizde göreceksiniz ki bazı kişiler sizin birçok insanla tanışmanızı sağlamış ve sürekli hayatınızdaki çalışmalara katma değerli referanslar sunmuşlar. Bu kişiler güçlü bağlantı noktalarınızdır. Bu kişileri daha iyi tanımalı ve dirsek temasında olmalısınız. 7 soru ve cevapta sosyal ağ. Sosyal ağ nedir?
Güçlü bir iletişim, ürün ve hizmet sunumlarından anında haberdar olmak, birlik olmak, birlikte hareket etmek, bir kişiden diğerine bilgi, fikir ve ilişki taşımaktır. Az çabayla çok şeyler yapabilmektir. Başkalarına yardım edebilmektir. İhtiyacın olabileceğini bilmeden, çıkar olmadan ilişki kurabilmek, geliştirmek ve onu canlı tutabilmektir. Kişileri tanıştırmak ve bağlantı kurabilmektir. Gerektiğinde yardım alabilmek ve yardım edebilecek kişilerle bağlantıda olmaktır. Sosyal ağ ne değildir? İlişki sonucu bir şey satma değildir. İş bulma kurumu değildir. Finansal destek sağlama değildir. Özellikle de sosyal medya, Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram hiç değildir. Sosyal ağ kimlerle olabilir? Sosyal ağın kimlerle olabileceğini kendi projemiz olan TED Sosyal Ağ bazında ele alırsak. Bugün birçok önemli kurum ve kuruluşta kilit görevlerde yer alan binlerce mezunumuz. Sayıları 50 binin üzerinde olan velilerimiz. Kaba bir hesapla bu ağın yaklaşık 100 binin üzerinde kişiyi kapsayacağı söylenebilir. TED Sosyal Ağ'ın uygun şekilde yapılandırılması ve kayıt altına alınmasıyla TED'li kuruluşlar ve onların hedef kitlelerinden oluşan iç ve dış paydaşların dünyanın neresinde, hangi sektörde, hangi kurumda, hangi unvanla, hangi görevleri yapmakta oldukları güncel olarak belirlenebilir. Bu ağı oluşturmanın yanı sıra güncel kalmasını ve güvenliğini sağlamakta büyük önem taşımaktadır. Referans ağları nasıl geliştirilebilir? Herkesin başarılarını, hedeflerini, network'ünü, beceri ve ilgi alanlarını kategorize ederek ağınızı genişletebilirsiniz. TED üyeleri, TED kurulları, uzmanları ve mensupları, TED okulları öğrencileri ve mezunları, TED okulları veli, öğretmen ve idarecileri, burslu öğrenciler, sponsorlar, bağışçılar ve gönüllüler, TED'e destek veren kariyer öncüleri ve protokol, STK'ların üst düzey yetkilileri, danışmanlar ve tedarikçiler. Başarıları bilmek, güveni, hedefler dayanışmayı, network aksiyonu, beceri ekip çalışmasını ve ilgi alanları da yakınlaşmayı sağlar. Peki nerede kullanacağız? İşimizi daha iyi yapmada, hizmetlerden ortak faydalanma, çözüm ortağı erişiminde, TED'e katkı sağlamak isteyen gönüllüler ve yeni bağışçılar bulmada, var olanlarla daha iyi ilişkiler kurmada.
Yeni kişilerle ilişkiler kurmada, var olanları güçlendirmede. Peki ne kazanacağız? TED farklılığı ve farkındalığı, zaman, enerji, profesyonel yaşamda mutlu veliler, çalışanlar, TED ailesi. Birlik olabilmenin gücünü kullanabilmeyi kazanabiliriz. Doğru yapılandırmayla TED aidiyeti daha da güçlenecek, TED ailesinin dayanışması artacak, TED sosyal ağının büyüklüğü ve etki gücü görülür ve bilinir hale gelecek. Sosyal ağ paydaşları bütün TED'li kuruluşların faaliyetlerinden ve bu faaliyetlerin sonuçlarından zamanında ve doğru şekilde haberdar olacaktır. Kısacası TED Sosyal Ağ'yla bir öğrencimiz dünya şampiyonu olduğunda bu sevinci binlerce kişiye duyurabileceğiz. TED ailesinden birine yardım eli uzatmamız gerektiğinde belki ona hemen ulaşan dünyanın ucundaki TED'li bir doktor olacak. Belki bir gün bir köy okulunu hep birlikte onaracağız. Katkılarınız için teşekkürler.